Selamünaleyküm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine bir günlük vlog serisindeyiz. İnelim aracımıza. Hop. Şu koltuğu ayarlayalım. Biliyorsunuz babamdan sonra binince direksiyon ayarımızı da yapalım. Şöyle ben seviyorum. Şöyle kilitleyeyim direksiyonu. Koltuğumu da biraz indireyim. Aracımız biraz kirli arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü dediğim gibi ancak yeni yeni havalar açıyor arabayı. Yeni temizlemeye başlayacağım. Şöyle kadran selamlamamız oldu. Aracımız çalıştı. Şu aynaları da açalım. Şu şeyi söndürelim. Arızamızı söndü. Bakın arkadaşlar. Yazılımın faydaları beş nokta yedi. Gayet iyi yakıtımız. dokuz yüz kırk kilometre range veriyor. doksan dörtte gitmiş. beş nokta yedi çok iyi. Gerçekten de. Baksanıza. Uzun dönem, e, kısa dönemde şu anda evden çıktıktan sonra zaten hareket etmediğimiz için şey yok. iki sıfır motor için beş nokta yedi gerçekten muazzam bir değer. Kemerimizi bağlayalım. Evet. Bir tık daha öne gelmek istiyorum. Şöyle kolum. Evet, tamamdır. Camları açalım. Hava çok sıcak. Şöyle güzelce. Motorumuz da ısınmıştır. Şuradaki arkadaşlar U S B kaybolmasın diye bakın şu küçük U S B'ler var ya, şöyle göstereyim size. Küçük U S B'lerden böyle kaybolmasın diye bu şekilde kullanıyoruz. Benim şuradaki bezim nerede? Şu pedal box arkadaşlar kapalı şu anda. Genelde açmıyoruz bunu. Zaten araba çok güçlü. Şöyle zaten görüyorsunuz. O yüzden fazla açmıyoruz. Şu bezi şuraya güzelce bir sereyim arkadaşlar hemen. Evet, böyle kapalı dursun daha güzel. Geriye takalım. Ara gazını severiz ama artık çok fazla yapmayacağım. Çünkü arkadaşlar mazot biliyorsunuz uçtu yani resmen. Nereden gidelim? Şuradan gidelim. Yani artık yirmi beş liralara dayandı. Çok rahat. Şöyle ufaktan şu camları biraz daha kapatayım. Çünkü çok fazla ses geliyor size. Logarlardan şöyle geçelim. Logarlar korkutuyor beni ya. Bilmiyorum, böyle her zaman girmemeye çalışıyorum yani aklıma geldikçe. Şöyle sığdıralım.
Diğer kamera açısına geçeyim arkadaşlar şöyle. Hatta bir tık daha uzaklaştırabiliriz şu şekilde. Şuradan dönelim. Araba da geliyor ama bize yol verdi. Şöyle dönelim. İki de çok rahat şekilde zaten. Kalkmasından yana sıkıntımız yok. Hafif gene dokunalım. Ama mazot artık arkadaşlar uçtuğu için çok fazla da dokunamıyoruz maalesef ki. Şöyle ufaktan burayı kesmişler mi herhalde, şuradan bize giriş verirler gibime geliyor yani. Şimdi arkadaşlar böyle böyle zaten ufaktan bitiriyorum videoyu. Yavaştan geldik sonuna videonun. Ufak kısa böyle bir video çekmek istedim. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay Ayyıldız ailesi.